Kapansın. Benden bir çıksın. Tamamen her şey netliğe kavuşsun. Gerisi sizde artık. Ne yapıyorsanız yaparsınız. Abi sen izin verdin buna. Hayır kardeşim, ben izin vermedim. Modlardan birkaç tanesi ban atmış. Bir dünya ban var. Öyle 20-30 tane değil. Kaldıracağım. Banların çoğunu kaldıracağım. Şu an banları kaldıracak bir durum yok şu an. Şu an şu olayı bir netleştirelim. Şu olay bir çözülsün. Ben de son 2-3 şey söyler. Giderim arkadaşlar. Geri kalan size kalır. Kaan sen Kaan burada mısın? Kaan.
Buradayım kanka.
Kanka sen o çocuğu ara. eBay'i alacak olan çocuğu. Çocuk ayarlasın kendini.
Tamam.
YouTube'daki videoları falan kaldırsınlar. Ben bugün attığı iftiraları da zaten dediğim gibi o çekilişe katılan arkadaş gelecek.
Tamam. Kanka telefon bekliyor senden çocuk.
Tamam.
Ben konuştum.
Tamam. Ben ona telefon açıp eBay'e veririm. O kendine düşeni yapsın. O bana yani dün yaptığı terbiyesizlik dediğim gibi çok önemli değil.
Tamam.
Yani burada yapılacak bir şey var. Yapacağız mecbur. Yani normalde neyse konuşmayacağım da anladın sen onu.
Hı hı.
Chat de anladı. Sen çocuğa ulaş, ben onu arayacağım. İtemi gelip alacak. Önce bir az sonra bir Mahukır'ı çağıracağız TSE Discord'a. O gelsin bir olayları bir de ondan dinleyelim.
Tamam.
Hani üçüncü şahıs parayı atan kişiden dinleyelim ki kafalar da soru işareti kalmasın. Hani iftiralar atılıyor ya.
Aynen öyle kanka. Her şey tertemiz olsun.
Yok bilmem şu şöyle, yok bilmem Murat parayı almış, yok bilmem şu şöyle olmuş. İlk başta diyorlardı üçüncü şahıs yok, Murat dümen yapıyor. Bunları bir netleştireyim abi. Sonra gereken İB verilecekse verilir.
Aynen.
Olay çözülür. Ben de abi gereken cevabı vermiş olurum. Ondan sonrasına zaten bakarız. Dediğim gibi yani şu lafımın arkasındayım. Eskisi yani eskisi gibi olacak her şey. Yani son bir yıl içindeki Murat'ı görmeyecekler. Yani şu an sakinim, yorgunum beyler. Ben hala uyumadım bu arada, bilginiz olsun. Yani dünden beri uyumadım. Çok ciddiyim bu arada. Sen önce çevrendeki boş tiplere yol ver. Önce senin iyiliğin için. Ya Bay Yasko, şimdi insanların nasıl olduğunu bilemiyorsun. Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil. Çok fazlalar, anladın mı? Sen ne kadar önüne geçsen de geçemiyorsun yani. Adamlar içimizde Damuro yazmış. Nasolin neden bekletiyorsun? Şimdi anlarsın Nasolin her şeyi. Abi dediğim gibi adam gelir. Bakın ben size tekrar söylüyorum. Hani ben normalde üçüncü şahıs yoktu ya. İftira atıyorlardı değil mi? Üçüncü şahıs yok. Hikaye, mikaye. Murat itemi çaldı. Bunlar hepsi iftira arkadaşlar. Bunları bugün görürsünüz. Ben parayı atan kişiyi buraya çağıracağım. Olayları anlatır, konuşuruz. Yani onun dilinden dinleriz. Yani ben zaten para çalmışsam görürsünüz.
Aga ben direkt isim vereceğim. Burkay senin en yakınında Aleybiye kanalında mod olmuş, sana sallıyor. Bilgin var mı bundan? Abi Burkay bugün bana WhatsApp'tan yazdı. Muro olay ne? Bana niye yazmıyorsun falan diye. Ya dediğim gibi şimdi Burkay'a falan kimseye bir şey demeyeyim de herkes bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Adam gidiyor orada bana sallıyor. Geliyor burada. O Muro ne haber? Yani böyle bir ortam. Üzücü bir ortam yani şu an bu. Çözeceğim bugün bu olayı. Her şeyi halledeceğiz. Bir saniye. Jose Kron yazmış. Muro yazdığımı gördün mü? Ha buyur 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 buyur. Buyur kardeşim. Muro yine geçmedi. Ne geçmedi lan Sadaret? Mevzu senin Mayıs'ı yazmış. Para çalıp çalmaman değil. Bu işi bu noktaya getirmen sen oldun Muro. Herkes açığını bekliyor. Fırsat veriyorsun. Ya doğru söylüyorsun. Herkes dediğin gibi açık bekliyor. Hani bu konulara girmeyi düşünmüyordum. Açık konuşayım yani. Ben normalde bu konularda olmaması gereken kişiydim. Yani emin olun tamam benim hatalı olduğum yerler var ama ben bu konuda olmaması gereken kişiydim. Oldu. Yapacak bir şey yok. Oldu bir kere chat. Yani bunun lamı cimi yok yani. Oldu. İftiralar var. Bu iftiraları örtbas edip konuyu kapatıp yani gereken kendime düşen bir 3-5 şey var. Onları söyleyeceğim. Çıkıp gideceğim. Biri bir şey yazmış da. Jose onu hallederiz sonra ya. Yeri değil ya şu an. Yani GB al sat işi. Sonra hallolur. Bekle bir. Abi chatte niye kavga var? Sen kimsin bana velet diyorsun falan filan diye. Anılcım, Anılcım sen zaten parayı yollayan adamla şu an parayı yollayan adam gelip konuşacak zaten. Sıkıntı yapmayın. Kendiniz o adamdan dinleyeceksiniz her şeyi. Muro senin etrafında senin hakkını savunurken seni batıran adamlar var. Okan'dır, Semih'tir, bu tipleri hakkında konuşma, izin verme bence kanka. Okan kim bilmiyorum da ya Semih'ten yana bir şüphem yok. Semih'i tanırım. Ya ona geçtim. Olay bu değil beyler. Olay bu değil. Olay çözülmesi gereken bir olay var. Onu çözeceğiz. Biz yavaş yavaş abi çözelim bu olayı. Adamın İB'sini verelim, tamam mı? Ben de kendime düşen 3-5 şey var, onu söyleyeceğim. Ben Maho geldi mi? Dur bir Canberk'e söyleyeyim. Abi şu olayı bir netleştireyim. Canberk nerede? Maokır'ı söyleyeyim bir, Canberk gelmiş mi Maokır? Canberk, Maokır geldi mi?
Kanka geldiydi en son. Bir dur bir saniye burada mı soruyorum hemen.
Bak bakayım.
Abi gelsin adam. Şunları bir halledelim. Ben de 3-5 şey söylemek istiyorum sonunda. Sonra çıkacağım zaten. Yani çok uykum var arkadaşlar. Yurt dışından adam ithal etmişsin.
Burada kanka.
Adam yazmış ki vallahi helal olsun Murat.
Muro.
Tam bir saniye geliyorum.
Muro.
Bir saniye bekleyin. Tamam çekme dur. Adam yazmış ki yurt dışından adam ithal etmişsiniz kıvırmak için. Kardeşim şimdi yayını görürsün. Yani bizde yalan yok. Beni tanıyan da tanıyor. Beni bilen de biliyor. Bugün gereken yapılır, konuşulur. Beni izlemene de gerek yok yani. Ben zorla izletmiyorum ki sana kendimi. Ben burada bir şeyleri göstereceğim. İnanırsın, inanmazsın. Bu sana kalmış. Yani artık zorlamayacağım bazı insanları inandırmaya ya da izletmeye. Bu senin vereceğin bir karar yani. Ben zorla izletmiyorum kimseye. Ben olan iftiraları bugün göreceksiniz. Bir şekilde çözeceğiz. Bitecek olay yani. Yani üçüncü şahıs olayını zaten biliyorsunuz. Abi Canberk burada mı Maukur?
Çekiyorum.
Çek kanka. Alo. Alo. Maho.
Mao.
Maho.
Mao burada mısın?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin Maho.
Aleykümselam.
Hoş bulduk.
Mao bu chatten bir yazar mısın ya? Bir teyit edelim, teyit etsinler. Şimdi fake zannederler. Chatten bir yazabilir misin ben konuşuyorum diye kendi hesabından. Sana zahmet. Chat'i abi durdurun Canberk.
Hemen yazıyorum.
Chat'i bir durdurun.
Tamam submodda zaten. Birkaç kez yazı yaz.
Tamam.
Mao hesabından.
1, 2, 3 falan yazar mısın sana zahmet?
Sıkıntı yok.
Bekliyorum.
Ha, tamam yazdı.
Tamam, doğru kişi chatte görmüştür zaten. Bunu videoya alın abi buraları falan. Atarsınız istediğiniz yerlere. Ben uğraşmıyorum forumla falan. Kimse için yani uğraşamam forumdur, morumdur, YouTube'dur. Abi adam yazdı zaten. Mao buradasın değil mi?
Evet buradayım kardeşim buradayım.
Zaten olayları biliyorsun. Sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Herkes de biliyor. Çok kurcalanacak bir durumu yok olayların. Yani olay çarkıfelek, İB muhabbeti. Ben sana sadece şunu soracağım. Bu parayı sen bana ne zaman attın? Bak chatten de yazdı adam arkadaşlar.
Sana parayı ben bugün gönderdim kardeşim.
Bugün geldi, doğru mu para?
Bugün öğlen.
Aynen. Ne kadar yolladın?
Aynen bugün gönderdim sana para.
Ne kadar yolladın?
500 euro. 500 euro.
500 euro. Doğru mudur?
Doğru.
Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Bak chat'tekiler de abi Maukur zaten kendi hesabıyla da yazdı. Adam buraya geldi. Yani benim diyeceklerim şu. Oradan yok üçüncü şahıs yok. Yok Murat iteme çökmüş. Yok Murat Maukur'un parasını yemiş. Yok Kaan şunun parasını yemiş. Bunlara girmeyeceğim bile. Bunlar çok önemsiz artık. Dediğim gibi. Yani benim diyeceklerim şu. Adam geldi buraya.
Adam konuşsun, Mao sen anlat durumu, olayları. Yani zaten İB olaylarını biliyorlar. Sen bir bildiklerini anlat. Arkadaşlar duysun. Zaten benim de acelem var. Şöyle bir 10 dakika falan halledelim, İB'yi vereyim. Ben çıkayım sana zahmet.
Tamam, sıkıntı yok. Şimdi olay şöyle oldu. Aynen, yani olay dediğin gibi İB olayı falan var. Doğrudur. Özel sebeplerden dolayı parayı biraz geciktirdim. Bu yüzden de sen de arkadaş bekledi daha doğrusu. Ondan da çok özür dilerim senden de. Hani böyle olmasını istemezdim. Özel sebeplerden dolayı olmasaydı kesinlikle böyle bir gecikme olmazdı.
Ya gecikme oldu.
Ama çok şükür bugün parasını yolladım.
İlla evet evet. Gecikme oldu. Gecikme olabilir. Burada benim haksız olduğum yerler var. Sadece chat bazı şeyleri bilsin. İftira atanlar var. Sen bildiklerini anlat. Dediğim gibi gecikme olabilir. Doğru. Ben orada adama parayı vermem lazımdı ama olayları sen biliyorsun. Sen olayları anlat. Chat de bilsin. Yani sen bildiklerini anlat işte, ne diyeyim ben.
Dediğin gibi Murat, hani olay daha da böyle detayına girmenin bir anlamı yok. Yani olan olmuş bir olay. Hani kesinlikle kimsenin hakkını yemedik. Hani senin de başını ağrıttım bu olaydan dolayı. Senden de özür dilerim.
Yok estağfurullah.
Diğer arkadaşım da özür dilerim.
Ya ben normalde yayına çağırmayacaktım seni.
Hani
Ben çağırma taraftarı değildim.
yok, doğru ama gerek, şu an gerekiyor.
Olay
Nedeni dersen de hani seni sebepsiz suçsuz yere seni suçluyorlar.
yok. Benim anlatmaya çalıştığım şey şu. Ben normalde 3 gündür senin ismini bile vermiyorum. Olay artık benden çıktı. Anladın değil mi ne demek istediğimi?
Doğrudur.
Ya olay öyle bir yerlere gitti ki yani artık senin müdahale etmen lazımdı.
Aynen, anladım anladım. Anladım.
Yani olay bu. Dediğim gibi sen söyle, ben seni kesmeyeyim. Sonra zaten ben birkaç şey söyleyeceğim.
Dediğin gibi Murat, hani kesinlikle kimseyi dolandırma gibi bir niyetim de yoktu. Özel sebeplerden dolayı olmasaydı kesinlikle bir gecikme yapmazdım. Hani böyle bir insan da değilim. Sen de dediğin gibi sen de bir karaktersiz insan da bilesin. Adam hakkı doğru, gecikme oldu. Hani sebep özel sebeplerden dolayı gecikme oldu. Bugün de sana parasını yolladım arkadaşın. Allah'ın izniyle bugün de zaten hakkı neyse,
İtemi aldım ben. Parayı aldım. İtemi şimdi vereceğim.
aynen.
İtem
Adam hakkı neyse hakkı da verilecek zaten birazdan dediğin gibi.
işte adamın hakkını vereceğim şimdi. Adam zaten az sonra telefon açarım. İtemi veririm. Bu yani olay. Ya yanlış bir şey var mı?
Yani sen yok, senlik bir yanlışlık kesinlikle yok kardeşim.
Ben
Hani ondan yana kimsenin şüphesi olmasın kesin. Senden ve yayıncılardan da çok çok özür dilerim. Böyle bir aksaklık oldu.
ha bu arada yeni gelenler ha, sen devam et. Kusura bakma kestim. Sen devam et.
Hani ben de istemezdim böyle bir durumlara senin ve yayıncıların kötü bir şey düşünmesini istemezdim.
Senden
Gerçekten de hani özel bir sebeplerinden dolayı gecikme oldu. Yoksa kesinlikle böyle bir yani sıkıntı olmazdı. Benim hata benim hatam kesinlikle. Hani arkadaşım bir hatası yok.
Yok, bende de hata var.
Hakkıdır.
Bende de hata var ama ben bazı iftiralar var. Bu yüzden seni buraya çağırdım. Yani bazı iftiralar için çağırdım. Sana tekrar teşekkür ediyorum. Çok sağ ol geldiğin için. Yani diyeceğim bu yani kardeşim.
Rica ederim, ne demek ya. Mecbur gelmek. Yani böyle bir şey senin hani bir insan hakkına giremezdim. Senin de kalkıp ben hakkına giremezdim. Yalan dolan insanlar senin hakkında konuşmasına izin veremezdim. Bundan dolayı da herkesten özür dilerim.
Allah razı olsun kardeşim.
Senden de yayıncılardan da.
Olay bayağı büyüdü işte. Ben de dedim sen bir Discord'a gel, chatten yaz. Chatten yazdın zaten. Sana tekrar
Aynen chatten de özür diliyorum dediğin gibi. Hani burada zaten belli yazdım. Hani benim olduğum da belli. Chatten de yazdım. Hani inanan insanlar artık inanır. Yani inanmayanlar da inanmaz. Çamur atmak isteyen de atabilir. Sıkıntı yok. Ama çok şükür adamın hakkını yolladık. Bir adam dediğin gibi teslim de edildi.
tamam, ben aldım parayı bugün. Aldım parayı. Adamın İB'sini vereceğim zaten. Bir 10 dakikaya falan veririm adamın İB'sini yüksek ihtimal. Canber adama ulaşın
Sıkıntı yok kardeşim. Adam
Zaten
abi.
hakkını evet. Bundan da çok özür diliyorum.
hayır, izliyordur zaten büyük ihtimalle şu anda. Burada yayını izliyor. Hani eBay'i alacak arkadaş.
Hani arkadaşlar yayında anlamda özür dilerim.
Tamam, arayalım abi.
Kusura bakmayın.
Sen
Özel sebeplerden dolayı geciktiğim için. Hani yoksa kesinlikle böyle bir aksatmanız olmazdı. Dediğim gibi hani özel sebeplerimden dolayı gecikme oldu.
Tamam, sıkıntı yok abi.
Murat,
Zaten duydular efendim.
sen bir telefonla arkadaşı ara, onun da sesini duyalım teslim ederken. Sonra hani yok bana teslim etmediniz, yok şey o muhabbeti de olmasın.
Tamam, gelsin abi adam.
İtemi teslim aldığını kendi ağzından duyalım.
Gelsin.
Yok sen telefonla ara, o gelmesin.
Tamam, he, ben telefonla arayayım. O gelmesi nasıl oluyor ya?
Aynen, aynen. Hayır, telefonla ara, hani senin yanına gelsin. TS Discord'a gelmesin, onu diyorum.
Tamam, bir saniye. Zaten telefonla arayacağım da. Ya ben o adamı çok aramak istemiyorum ya. Abi Kaan ara adamı gelsin itemini alsın ya. Ben dün abi kötü bir yaşa...
Yok yok sen hayır, sen ara, sen ara soru işareti şey olmasın.
Ara ara, senden telefon bekliyor abi. Karşılıklı bir helalleşin. Helalleşin bir tür. Bitsin bu muhabbet abi.
Sen ara geç yani itemini ver. Hani olayı tatlıya bağla artık kapansın.
Bir saniye dur. Adamı arıyorum şu an. Numarasını atsana Kaan bana tekrar o eBay'nin sahibinin. Kadir'in numarasını atsana bana.
Söyleyeyim o seni arasın. Söyleyeyim o seni arasın.
Beni bir arasın ya.
Tamam, bekliyorum şu an aramasını. Kaan numarası 6787 miydi?
Aynen 67-87.
Tamam tamam. Bir saniye. Efendim. Alo. Kadir sen misin?
Parayı Kaan mı aldı Murat mı diyen arkadaşlar var.
Sesim gelmiyor mu?
Bugün Murat'la ikimiz beraberdik yan yana arkadaşlar.
Sensin değil mi şu an?
Beraber gittik aldık parayı.
Tamam. Neredesin sen şu an? Tamam, bekle talede. Videoları falan kaldırdınız herhalde. Ya da ben verdikten sonra artık ne yapıyorsanız yapın, o size kalmış. Ben Hı hı. Bir saniye.
Olmayacağımı söylemiştim zaten biliyorsun.
Anlamadım. Bir daha söyler misin?
Dedim ki üçüncü şahısla hani ben muhatap olmak istemedim. Sadece seni bildiğimi
Murat kardeşim.
Tamam, sıkıntı yok. Al abi itemini sen. Sende mi şu an item?
Şu an bende.
Tamam kardeşim. Kusura bakma gecikti.
Murat burada mısın kardeşim?
Kolay gelsin sana. Sende değil mi şu an?
İtem bende evet.
Tamamdır.
Aha, tamam.
Tamam. Sen şu an veriyorum sana bu arada.
Tamam.
Tamam hadi kolay gelsin kardeşim.
Alıyorum. Tamam.
Abi ben adama itemi verdim. Bir saniye.
Murat telefonda şu an.
Telefondayım ya.
Tamam gelmesini bekleyeyim de.
Bir saniye. Çağlar arıyor da beni. Efendim Çağlar.
Murat telefonda şu
Rentekar aramış da. Murat üçüncü dolandırıcı şahıs dediğin adam var. Sen dolandırıcısı değilsin. Tamam herkes anladı. Tamam iyi işte. Video gelmeseydi bu yayıncılar bu olayı dillendirmeseydi bu olay çözülür müydü? Samimi cevap verir misin? Samimi cevap bekliyorum. Abi bu olay her türlü çözülecekti. Ben zaten yayın yapan adamım. Arkadaşlar dekont var. Dekontta sıkıntı yok ki. Zaten adam parayı yollayan adam burada yani. Adam geldi, gerekeni söyledi. Bitti yani olay. Burada konuşmanın bir anlamı yok. Neden yok?
Biz bu adamdan, yani ben bu adamın parasını yesem bu adam niye bana tekrar 500 euro yollasın? Adam chatten kendini teyit etti. Dekont var. Dekonttan yana sıkıntı yok. Dediğim gibi. Yani çok konuşulacak bir muhabbet yok. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Dekontu göstersin bu Moker. Dekontu bir saniye. Bir saniye. Tamam, dekontu gösterelim abi. Bir saniye. Kaan, dekontun fotoğrafını atar mısın bana?
Ne?
Dekontun fotoğrafını atar mısın bana?
Kanka dekontta adresim, telefon numaram falan yazıyor.
Tamam, sil onları.
Onları karalayayım.
Ha, karalı onları. At bana.
Bekle karalayayım atayım amına koyayım. Ne dekontmuş ne şeymiş dolandırıcıya çıktı adımızı sikeceğim dekont.
Arama şunu, 2 saat kelime yapacak. Dekont ya
Kaan, gönderen arkadaşın şeylerini de kapat.
sıkıntı yok beyler. Dekontu gösterir.
Sadece tarih, para kalsın.
Tarih kalsın.
Numara da kalsın.
Hı, tarih kalsın sadece.
Kanka.
Takip no da kalsın.
Abi adam zaten benim anlamadığım şu arkadaşlar. Kafanız çalışmıyor mu ya? Ben hala anlamadım. Şu an cidden çok yorgunum. Sesimden de anlıyorsunuzdur. Ya chat, dekontu göstereceğim de adam gelip buraya diyor ki ben parayı bugün yolladım diyor, tamam mı? Diyelim ki bakın mantıklı bir düşünün. Mantıklı düşünün. Bu adam bize önceden para atmış değil mi? Örnek veriyorum. Bana niye yeniden para atsın? Bu adam salak mı ya? Bu adam gelir beni burada siker aga. Bu adam mal mı gelip bana tekrar para atsın? Dekontu göreceksiniz, adam kendi de söyledi abi. 500 euroyu şimdi göstereceğiz size. Bekleyin sadece. Gösterdiği tarihi görürsünüz arkadaşlar. Gönderdiği tarihi. Emre bir saniye, donate'lere bakamıyorum. Kaan sen karala şey isimleri şeyleri falan yolla kanka bana. Özel bir şey varsa karala, tarih falan görünsün. Yayıncılara savaş açman yanlış, sen Maokur'a fırça atmalıydın. Demeliydin ki beni neden mağdur ettin kardeşim, hesap soracaktın ya adamdan, seni bekliyorduk. Kanka neyin hesabını soracağım ki bu saatten sonra? Ben bu durumların içinde olmaması gereken kişiydim. Oldu, anladın mı? Bitti yani, oldu, yaşandı. Bunların olmaması gerekiyordu. Oldu yani, daha ne yapayım yani? Oldu. Bize hırsız dediler, item çaldı dediler, iftira attılar. Adam geldi burada abi, gerekeni söyledi.
Yani benim için bu olay bitmiştir. Ben eBay'i verdim. Benim 2-3 çift lafım var. Dekontu gösteririz şimdi. 2-3 çift lafım var. Sonra ben çıkıp gideceğim. Yayının tekrarını izlersiniz. Adam chatten de yazdı. Kendisinin olduğunu. Sözde 3. şahıs yoktu. Ne bileyim. Sözde biz bunlar pala dalavereydi vesaire vesaire. Yani olayın Murat Deler'e gelmesi bile benim için çok saçma bir durumda ama yapacak bir şey yok beyler. Dediğim gibi. Bino Game'e de teşekkür ediyorum. Bino Game olayı biz çözeceğiz dediler bugün. Hani çok ısrar ettiler, olayı biz çözelim dediler. 9 İB olayını. Ben teşekkür ettim. Sizin çözmeniz çok doğru olmayabilir dedim. Ben hallederim dedim. Buradan Bino Game'e de çok teşekkür ediyorum. 500 izlenen bugün 800. Abi primlere falan geçin ya. Primlere falan geçin. Boş verin. WhatsApp'a bakıyorum Samkiro. Bakıyorum bakıyorum. Ne attın ki WhatsApp'tan? Bir saniye WhatsApp'a bakıyorum. Ben 2 gündür uyumuyorum arkadaşlar. Yani dünden beri uyumuyorum. Bir saniye. Kaan dekontu attı mı ya? Hı. Abi bir saniye. Dekont geldi sanırım. Bunu WhatsApp'tan nasıl açacağım? Murat öyle bir yayıncı ki Entity Game'i kendisinden fazla izleniyor. Abi olay izlenmek falan değil. Olay ben bugün gerekeni yaptım. Adam buraya geldi. Gerekeni söyledi. Ben de gerekeni söyledim. Adama itemi verdim arkadaşlar. Tamam mı? Olay benim için bitmiştir artık. Üçüncü şahıs yok. Yok Murat şöyle yaptı böyle yaptı. Yani bunlara gerek yok. Ben açacağım abi dekontu. İki çift laf edeceğim gideceğim. Abi dekont geldi bana. Dekont geldi. Bir saniye. Bir saniye, bunu nasıl kaydedeceğim ya? Resmi farklı kaydet. Tamamdır abi. Dekontu açıyorum. Beyler dediğim gibi adamı dinlediniz. Adam chatten de yazdı. Makur olduğunu da ispatladı zaten. Buradan dekontu da gösteriyorum. Tarihi görün diye. Bir saniye. Ay aman koyayım, bu niye olmuyor ya? Heh.
Beyler açtım dekontu da. Beyler dekont burada. Adam az önce zaten gerekenleri söyledi. Dediğim gibi 500 euroyu yolladığını da söyledi. Alın size dekont. Ha, tarih de yazıyor burada. Ya dediğim gibi adam kendisi de buraya geldi. Chatten de yazdı. Neyse çok konuşulacak bir şey değil. İstediğiniz dekont buysa alın abi. İstediğinizi yapın. Zaten yayın kaydından alırsınız. Benim şimdi iki çift lafım var abi. Ben tek bir şey söyleyip gitmek istiyorum. Abi adam zaten gerekenleri söyledi. Ben de bir iki çift laf söyleyeceğim. Beyler iftira miftira dediler. Yok bilmem üçüncü şahıs yok dediler. Şöyle dediler. Ya benim tek üzüldüğüm nokta kimse benim umurumda değil arkadaşlar. Ben kimseye yayını zorla izletmiyorum. Kimse beni zorla izlesin demiyorum. Gelirsin tıklar gelir izlersin. Çıkar gidersin. Bu seninle alakalı bir durum. Beni sevip sevmemen de önemli değil. Benim zoruma giden tek şeyi söyleyeyim mi bir haftadır? Benim zoruma giden tek şey abi bunca emeğin karşılığı bu olmamalıydı ya. Hani bana böyle bir iftira atıldı. Yani buna sessiz kalan insanlar oldu. Benim sevdiğim insanlar sessiz kalan oldu sevdiğim insanlardan. Ha, bunun karşılığı bu olmamalıydı. Ben sadece bunu söylüyorum. Beyler hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Ben sadece diyeceğim bu. Yani bu kadar emeğin karşılığı bu olmamalıydı. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum her şey için.